Batman'a geldik. <clears throat> Sesim duyuluyor mu bilmiyorum. Zaten sesim az çıkıyor. Şimdi hiç çıkmayabilir. Havalimanındayız. Bugün günlerden on Haziran Çarşamba. Batman'da ana cadde, sokaklarda geziyoruz. Meşrutiyet Caddesi burası. Burası. Cadde en popüler cadde. Akşamüstleri özellikle. Bir de ben akşamüstü caddeyi gezmeye çıktım. Hava çok sıcak. Yani yaklaşık kırk derece, öyle düşünün. Çok sıcak gerçekten ama nem yok. Bu bir avantaj. Saat yedi diye yaklaşıyor. Buna rağmen inanılmaz bir sıcak var. Biraz daha gezelim bakalım. Batman'da akşam yemeğine geldik. Çok güzel bir manzara. Hava biraz daha iyi şu an. İçeriye girelim. Geçelim bakalım gençlerle.
Batman'da Raman Dağı'ndayız ve şahinler uçuyor şu an. Şahin ve kartal. Orada da bir tane kocaman kartal var. Şimdi onu çekmeye çalışacağız.
Düştü.
Uçtu değil mi?
Abi
Görüyor musun büyüklüğünü?
zoom yapabilirim.
Bilmiyorum. Dur şöyle.
Bunlar hain mi ne bu?
Bunlar da, bunlar da farklı bir.
Doğru, acayip güzel.
Görünüyor mu acaba bir şey çekiyor mu?
Bir görünüyor da. İnsek kaçar.
Hıh, bakar mısın ya?
Uçtu mu?
Uçmaz da insek kaçar oradan.
Uçmadı uçmadı, bakıyor.
İnelim mi?
Hasankeyf Barajı.
Evet.
Ulusu baraj suyu.
Evet.
Değil mi Nasrettin?
Evet. Ulusu Baraj Suyu, Hasankeyf, Batman.
Nasrettin Bey bize çok güzel anlatıyor.
Şu anda e, Raman Dağı'ndayız.
Raman Dağı, evet.
E, şu anda en yüksek noktasında barajı seyrediyoruz.
Çok güzel. Bir taraftan petrol çıkarılıyor, bir taraftan böylesine güzel bir manzara. Bu
Burası petrolün ilk çıktığı kuyu.
İsmi Emektar değil mi?
Emektar, emektar kuyu. Hala çalışıyor.
Raman bölgesindeyiz şu an, Batman'da.
Hatıra fotoğrafı çek.
Çok güzel bir doğa eşliğine geldik. Ve şu an petrolün ilk çıktığı yerdeyiz.
Ben e, kendi telefonumda çekeyim de.
Tamam.
Ya, şu beyaz olan yer var ya, bak gördünüz, şu şurası, o beyaz yer Hasankeyf orasıydı.
Hangisi? Sağ
Su altında kaldı.
Bugün Batman'da Hasankeyf'e geldik. Buradan Mardin'e geçeceğiz. Hasankeyf maalesef taşındıktan sonra gerçekten hayal kırıklığına uğratabiliyor. Eski güzel günlerini bilenler üzüntüyle bakıyorlar. Ben de şu an ilk kez görüyorum ama belli ki çok güzel bir tarih yok olmuş. Yok olmuş. Parça parça taşınmış ama üzüntü veriyor insana buradaki yeni durum. Şu an burası çok sessiz. Çok büyük bir taşındıktan sonra ve sezon tabii ki Covid on dokuz sonrasında yeniden başlayan bir sezon. Buraya gelip tabii ki görün. Batman çok enteresan. Görmek lazım. Çevre bölgelere de gelmek lazım. Hasankeyf bu şekilde. Şehri. Neden Ağlar şehriydi? Bir daha anlatabilir miyiz lütfen?
E, Gercüş e, Batman ilçesi.
E, beş bine yakın bir nüfusu var ama herkes ağa. <laughs> E, ağalar diyarı derler.
Neden? Ne olmuş? Ha?
Buradan to-, e, maç top oynarken de, e, birinci dakikada maçın bittiği biliniyor. Çünkü top taca gittikten sonra kimse gidip almaz. Herkes ağa olduğu için ve maç biter.
Ve maç biter bu. <laughs> Çok iyi. Herkes ha. Güzel bir yer.
Evet, herkese. Şu karşıda <laughs> ee, böyle bir yer, küçücük bir yer.
Böyle dünya üzerinde böyle bir yer olduğunu bilmek hoşuma gitti. İlçesinden Mardin'e giderken buraya geldik ve burada buranın ayranı içilmeden gidilmez denildiği için burada ayran içeceğiz. Manzaramız şu. Var ya, nefis bir misafirperverlik gibi şeyler var burada.
Ha, bir özelliği daha var. Burası.
Buranın ayranının özelliği nedir acaba? İçmeden geçmeyecekmişiz.
Yayıkta olması.
Yayıkta olması. Ha.
Koyun ve yayık.
Koyun mu?
Alo, abi.
Teşekkürler.
Üzüm bağları.
Üzüm bağları şu an Mardin'e girdik.
Üzüm bağları ve midyat kavunu var. Midyat kavunu yetişiyor.
Midyat kavunu. Biraz önce de mercimek bölgesinden geçtik. Kırmızı mercimek. Buranın dünyanın kırmızı mercimek deposu burasıymış. Midyat Mardin sınırındayız. Çok güzel Kürtçe
Şunlar e, midyat kavunları.
Midyat kavunu.
Midyat kavunu. Evet.
Tarlalar var. Geldik.
Burası Mardin Midyat e, tarihi bir yer. E, Kürt, Arap ve Süryani'nin kardeşçe yaşadığı bir şehir.
Çok doğru.
E, kültürün ve tarihin başkenti diyebileceğim e, bir yer.
Daha dizilerin de çekildiği yer değil mi burası?
Tabi tabi Sıla dizisi, Berivan dizisi, benzer dizilerin çekildi bu arada. Şimdi tekrar
Ama böyle daha şey çarşısı yok burası değil mi merkezi?
Mardin, Mardin daha şey ya. Terkel.
Yok burası merkez, merkez. Mardin, Midyat.
Yani
Bir ara bir dergi çıkardım ben.
Merhaba. Saat ben.
olduğu için.
Gümüş de bir de hem gümüş var hem sanat var bunda.
Eyvah. Çok güzel bir sanat hem de.
Aynen. Aynen. Yani böyle. Bunlar da büyük takımlarıdır.
Midyat'ta Nurullah'la beraberiz. Nurullah merhaba, bize anlatır mısın Midyat'ın tarihini?
Evet abla, buranın üç şeyi meşhuru: taşı, gümüşü ve el yapılmış Süryani şarabı.
Süper.
Burada altı kilise var, on iki cami var, iki manastır var. En büyük caminin adı da Cevat Paşa Camisi. bin dokuz yüz yirmi beş yıllarında askerler tarafından yapılmıştı. Sıla Konağı da eskiden bir Süryani'ye aitti. O Süryani ölmeden önce onu devretti. Oğlu da zor durumda kaldığı için kaymakama sattı. Kaymakam da üç beş kat üstüne atıp adını Midyat Devlet Konuk Evi verdi. Eskiden burası bir köydü. Adı da Matiyat Köyü'ydü.
Makiyati.
Matiyat. Ağaç, ağaçları kesip evler ve yollar yapıyorlardı.
Matiya pardon tabii ki. Evet.
Her kilisenin üstünde mor yazıyor. Mor demek aziz demek. Aziz demek de Süryanilere değer vermek anlamına geliyordu.
İlginçmiş.
Eskiden Ezidiler evlerinde küçük küçük delikler açıyordu. O deliğe dik güneş vurunca haftada bir kurban kesiyorlardı. Anlamı da tavus kuşuna ve güneşe tapıyorlardı. Eskiden Ezidiler tahtalarını ve pencerelerini maviye ve kırmızıya boyuyorlardı.
Evet. Peki burası neresi? Nurullah?
Burası Süryani evi, Süryani konağı.
Çok güzel. Özel bir mülk herhalde.
Evet abla.
Tamam canım, dinliyoruz seni can kulağıyla.
Eskiden Ezidiler tahtalarını ve pencerelerini maviye ve kırmızıya boyuyorlardı. Akrep ve yılan gelince ateş sanıp kaçıyorlardı.
Akrep ve yılan gelince. Evet.
Evet abla. O kadar.
Çok güzel. Harikulade anlattın, seni soluksuz dinledim. O kadar güzel anlattın ki nefes bile alamadım sen anlatırken.
Teşekkür ederim değil abla. Boş ver.
Aferin sana. Kaça gidiyorsun Nurullah sen?
Ben beşe gidiyorum abla.
Buralısın.
Evet ben.
Ailen burada yaşıyor.
Evet.
Okul kapalı mı şu an?
Evet, okulumuz kapa kapandığı için e, ben bu işi küçüklüğümde başladım. Beni, benim gözü görmeyen bir kardeşim var abla.
Evet.
Onun için tedavi parası topluyorum.
<laughs> Okey. Peki Nurullah, sana bir şey söyleyeceğim. Turist geliyor mu Midyat'a çok? Bu sene gelmemiştir herhalde ama.
Yok abla, fazla gelmiyorlar bu koronavirüsten dolayı.
Peki daha önce kimler geliyordu?
Daha önce e, e, bir sürü kişi geliyordu abla.
Bir sürü kişi geliyordu.
Evet, burası
En fazla hangi yabancıları sen gezdiriyordun?
böyle e, Türk, Kürt, Kürt, Arap, Hindi falan.
Tamam. Peki burası neresi Nurullah? Burası.
Bura, burası çarşıya gidiyor. Burası da eski çarşımız.
Tamam, biz şimdi eski çarşıya götürüyorsun herhalde.
Burası, evet, burası restore edilecek, açılacak. Buradan başlıyor abla, yukarı doğru.
Peki burada hep her yer kapalı mı şu an?
Evet abla, restore edildikten sonra hepsi açacak, açılacak.
Peki eski çarşıda bizim hala bulabileceğimiz telkari ustaları falan yok mu?
Yok abla, ama aç, açtıklarında bulabilirsiniz.
Tamam tatlım. Çok güzel anlattı. O zaman burası kapalıysa çıkmamıza gerek görünmüyor.
Açık açık abla.
Açık. Peki oraya gidiyoruz.
Yukarı doğru.
Şimdi biraz ara verelim.
Evet, evet.
Otel mi burası?
Evet. İşte çarşımız burada bitiyor.
Tamam. Çok güzel.
Yalnız bu çok güzel.
Evet.
Size tam restore edilmemiş bir çarşı daha göstereceğim.
Tam restore edilmemiş.
Evet, yapılmamış abla, açılmamış en eski dükkanlar.
Tamam. Tamam, geleceğiz oraya.
Şu anda Gelüske Hanı Midyat'tayız. Gördüğünüz gibi çok güzel bir avlu.
Burası eski e, e, çarşı, burada gelen giden eskiden burada şeyler alırdı. Kapattıktan dolayı onları yine de restore edilecek ve açılacak bu dükkanlar.
Peki bütün bu işçiler nereye gittiler? Bu çalışanlar, buranın dükkan sahipleri nerede?
Bazıları Avrupa'ya kaçtı, bazıları Almanya'ya.
Ne işleri var orada ya?
Onlar e, e, tadilattan sonra kapattılar dükkanlarını. Gördüğünüz gibi hepsi e, eski dükkanlar. Midyat'ın eski çarşısı.
Yavaş koş, yavaş koş. Hey. Tamam. Süper, teşekkürler. Telefon gidiyor iyi. Müthiş bir yere geldik. Nusaybin'deyiz. Ve burası soğuk su. Yol boyunca suyun sesi müthiş bir şey ve yiyecek alanları var burada. Nusaybin burası. Suyun sesini duyabiliyorsunuz ki. Akıntıya doğru gidelim.
Şuraya mı oturalım? Hangisi?
Evet, oraya oturalım.
Burayı mı?
Evet, evet orası.
Suyu mu içiyorsun? Hı? Evet, su mu?
Şunun güzelliğine bak.
Çıktığı yerden geliyor bu.
Ha, kaynağında.
Hı.
Kulama ve çevireş Delali bimeş bimeş Kulama vi küle xoş Ehram seneki bidile xuse beşim saat xoş Vura vura vura.
من باكر يا خشكوكي لشيري لشماموكي من باكر يا خشكوكي لشيري لشماموكي ديسانه ويدريشا لهاجر بقى سرچوكي براوري حلب هتا بريقا مشلوكي ورا ورا لشنا مالا بردلالا لشنا مالا كاروبا چگو بنده لز ماما بنده نه چگو بنده ماما بنده نه ما چک مدا وکافر تلاونده ورا ورا شنا مالا پردلالا لشنا مالا لکارو بارا لخوش بالا aynı من نفس دارا ورا ورا هاي أو يا منا يا منا.
Mardin.
Kapalı.
Ee, gördüğünüz gibi kapalı.
Ama çok güzel bir yer gerçekten.
Kapalı.
Girilmiyor bile.
Şu anda kapalı. Dedim ya bu saatlerde.
Elin havar.
Ya da kısır yapıyoruz. Genelde kısır yapıyoruz.